Otistik çocukların yüzde yetmişinden fazlası neden yüzmeye bu kadar iyi tepki veriyor? Bu sadece eğlenceli değil, aynı zamanda çok güçlü. Nedenini birlikte inceleyelim. Yüzme sadece bir spor değil, otizmli birçok çocuk için bir can simidi. Suda çocuklar kendilerini daha hafif ve sakin hissederler. Bu da stresi ve kaygıyı azaltmaya yardımcı olur. Suyun nazik basıncı, kendilerini güvende hissetmelerini sağlayabilir. Adeta sıcak bir kucaklama gibi. Yüzme aynı zamanda motor becerilerini geliştirir, koordinasyonu artırır ve sosyal etkileşimi teşvik eder. İster oyun oynayarak, ister sadece etrafa su sıçratarak. Ayrıca, yüzmeyi öğrenmek tüm çocuklar için önemli bir güvenlik becerisidir. Fidan'da, çocukların her yüzmeyle parladığını ve daha özgüvenli hale geldiğini gördük. Bu yüzden, otizmli bir çocuk tanıyorsanız, onları yüzmeyle tanıştırmayı düşünün. Bu sadece egzersiz değil, aynı zamanda gelişmek için bir şans.